İstanbul, gönlümde kayıp bir şehir. Kayboldum her sokağın detayında, her mevsim aralığında. Martılar ki pervasızca uçardı zihnimdeki denizlerde. Kumsalı, yakamozu, geceyi kaybettim. Susmuşluğum kaldı elimde, geçip giden çocukluğum. Bir eksiklik kaldı, bir yarımlık. Her şey bilindik aslında. Aynı sokak, aynı cadde, tümceler aynı. Kaybettiklerimiz, vazgeçemediklerimiz. Bıraksalar kalırım ayazında. Eskir çehreler, geçer zaman. Bir bardak çay, kalem, kağıt, yağmur, her şey eskir. Ruhumu saklarım çıkmazlarında. Aklım alır başını gider. Bir sen kalırsın geriye, bir de gönlümde kayıp bir şehir.